Haydaroski. Günaydın oğlum. Kalk benim babam. Kalk oğlum benim. Oy oy. Uykucu. Bir ayağıyla da itiyor beni uykucu. Eşek uykucu seni, kalk. Kalk çabuk. Kalk hadi. Oy oy oy. <laughs> Tombuk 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 yanaklar. Allah'ım Allah'ım kibar burunlu Haydar'ım. Oh. Haydaroski. Kalk oğlum hadi. Bakayım şu patilere falan bir. Allah'ım benim. Vay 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 vay. Uyandın mı? Evet, uyandığını nereden anlıyoruz? <laughs> Dişlemenden anlıyoruz. Anladık. Uyandın artık, tamam. Hadi bakalım. Ne gördün rüyanda? Anlat bakalım bir iki. Hı? Çok tatlı uyuyordun böyle. Rüyasında böyle patileri sallıyordu pıt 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 pıt. Habire bir şeyleri ıstırıyordu falan. Hı? Ne yakaladın rüyanda? Kimi kovaladın oğlum? Ha? Haydar. He benim babam. Göbüştü göbüş. <laughs> Hmm. Arkadaş iki dakikada da uyuyorsun. Nasıl beceriyorsun bu işi? Ben anlamadım ki ya. He? Şunun sırrını bize de versene Haydar ya. Biz de hemen yattık mıydı? Şşş, hemen anında uyuyalım oğlum. He? Oo, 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 oo. Allah'ım. Sabah antrenmanını benden yaptı kemire kemire. Yat lan. Lül, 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 yat. Tamam oğlum tamam hadi. Hadi hayırlı sabahlar hadi. Dur. Lan. Lan. Oğlum lan. Tamam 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 istemez. Aman aman. Aman.